Sarışının adı esmerin tadı derler.
Takıntısı var. Tadı.
Bu, şimdi ben yıllar önce bunu duyduğumda bir şey hissetmedim. Ama daha sonra ilim bilimle çok ilgilendiğimiz zaman şunu öğrendim. Esmer insanların derilerinde melanin denen madde çok fazla. Onun için gözleri de siyah ya da kahverengi. Melanin normalde DNA'nın üstünde bir çadır gibi. Güneş ışığından koruyor. Sen buradan gelirse güneş buraya geçiyor. Buradan gelirse bu tarafa geçiyor. Ve DNA'yı ultraviyolden koruyor. Amacı ne? DNA mutasyonu olmayalım, deri kanseri olmayalım. Ancak melaninin kendisi ışığı emiyor, siyah ya. Bunu emdiği zaman, bunu siyah düşünün, hemen bir gene haber veriyor. Mutluluk genlerine. Onun için güneşte durmak bizim için D vitamini yanında mutluluk hormonu olan endorfini yaptırıyor. Aynı anda yapılıyor bu. Onun için güneşte durmak mutluluktur. O nedenle sen güneşe çıkar, gözüne güneş gelirse değil, derine güneş gelirse mutlu olur.
Mutlu olurum.
Onun için esasında en güzel kafa bulma metodu güneşin altına yatmaktır. Güneşin altına yattığın zaman aynı bir çikolata yemiş gibi, kek yemiş gibi beyinde endorfin salgısı artıyor. Ya da bir antidepresan almış gibi. Onun için insanlar güneşte yanıyor. Siyah tenli olanlarda, esmer olanlarda bu daha fazla. Onun için yapılan çalışmalarda esmerlerin güneşten daha çok hoşlandığı ortaya çıkmış. Ama bir şey daha var. Sen güneşte yandıkça vücut daha çok melanin yapmak için bir hormon yapıyor. Beyinden. O hormon MSH. Melanosit stimülan hormon. O melanini daha çok arttırıyor. Yani seni bronzlaştırıyor. Daha çok melanin. İşte o hormon aynı zamanda cinselliği de arttırıyor. Onun için esmerler daha cinsel aktif olduğu biliniyor.
O yüzden.
Onun için esmerler daha ateşli olurlar. Bu klasiktir.